Maçın sonunda karşımızda Galatasaray A2 takımından Kadircan var. Kadircan, nasıl değerlendiriyorsun maçı?
İyiydi. Çok zorlandık. Atabildiğim kadar atmaya çalıştım. Sonuçta galip geldik. Çok mutluyum. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Evet Emre.
Bravo Kadir.
Sen ne söylemek istersin Yiğit?
Bizim de işte iyi gidiyoruz. Takım çok iyi. Biz de zorlandık. Karşı takımı da kutlarım. İyi oynadık. Bu kadar yapabileceğimiz. İki takım da zorlandı bence yani. Başarılar herkese.
Teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Serkan. Yeni transfer ettiğimiz Ali Çamlı cidden tam bir şov yaptı. Galatasaray karşısında pek bir şansımız yoktu. Herkesi tebrik ediyorum.
Evet, son olarak sen ne söylemek istersin?
Gel gel doğum günü.
Aa, iyi oynadık. Galatasaray hocalarına karşı oynadık. Kaybettik. Bir ara öne de geçtik. Geri düştük. Ama öyle oldu. Bir de geçen maç kırmızı kart görmüştü bizim Burak arkadaşımız. Onun bugün doğum günü.
Evet. Burak kardeşim doğum günü kutlu olsun.
Onun günü kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Bir dahaki maçlara bekliyoruz.
Nice mutlu yıllar.
Teşekkür ediyorum.